Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Kamu işveren heyeti, yani mevcut iktidar 2026-2027 yıllarını kapsayan kamu görevlilerinin geneline ilişkin teklifini nihayet dün açıkladı. Kamu İşveren Heyeti Başkanı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan tarafından açıklanan teklife göre kamu emekçilerinin ve kamu emekçisi emeklilerinin maaşlarında 2026 ilk 6 ay %10, ikinci 6 ay %6, 2027 ilk 6 ay %4, ikinci 6 ay %4 teklif edilmiştir. İktidar 4 milyon kamu emekçisine, 2,5 milyon emekliye, aileleriyle ile 25 milyonluk devasa bir kitleye bir artış değil, sefalet, yoksulluk, güvencesizlik teklif etmiştir. Bir kez daha ölümü gösterip sıtmaya razı etmek istiyorlar. Ve belli ki geride bıraktığımız 7 dönemde olduğu gibi iktidarın senaryosunu yazdığı, başrolünde sarı sendika temsilcilerinin olduğu trajikomedi türündeki oyun yeniden sergilenmek isteniyor. Kamu işvereni heyeti bu teklifiyle kamu emekçileri ve mevcut aylıkları yoksulluk sınırının dörtte birine denk gelen emekliler ile dalga geçmeye devam edeceğini ilan etmiştir. Dolayısıyla hiç kimsenin bu teklife bir değer yükleme çabasına girmeye, maaş artışlarının üzerinde 1-2 puan ilave edilirse çözülür yaklaşımı sergilemeye, kamu emekçilerinden gizli kapalı kapılar ardında pazarlıklar yürütmeye, kamu emekçilerinin temel hiçbir sorunu çözmeyen teklifleri kabul etmeye hakkı yoktur. Çalışma Bakanı aklımızla alay edercesine müzakerelerimizin tüm tarafları memnun edecek şekilde uzlaşmayla sonuçlanacağını ümit ediyorum diyor. 7 dönemdir yaptıkları uzlaşmanın sonuçları ortadayken yeni bir uzlaşmanın daha fazla sefalet ve yoksulluk olacağı çok açıktır. Bu teklifle uzlaşma değil, ancak ve ancak mücadele edilir. Masadaki konfederasyon ve sendikalar eğer kamu emekçilerinin, emeklilerin ortak hak ve çıkarlarını savunmak istiyorlarsa yapacağı şey bellidir. Yıllardır kamu emekçilerinin en temel sorunları olan insanca yaşamaya yetecek ücret, güvenceli istihdam, ilave seyyanen ödenek tutarının çalışanların taban aylığına, mevcut emeklilerin aylıklarına yansıtılması, gelir vergisi adaletsizliğinin, ek gösterge adaletsizliğinin giderilmesi, mülakatın kaldırılması. Milyonlarca kamu emekçisi ve emeklisiyle dalga geçen tekliflerin altına imza koymayın. Aksi takdirde hepimiz kaybetmeye devam edeceğiz. Sizler ise tarihe büyük laflar edip bu kayıpların altına imza koyanlar olarak geçeceksiniz. Biz KESK olarak her zaman olduğu gibi bugün de kamu emekçilerinin, emeklilerin ortak hak ve çıkarlarını savunmak için üzerimize düşen görev ve sorumluluğun gereğini yerine getirmeye hazırız. Bunun için yetkinin asıl sahipleri olan sendikalı, sendikasız tüm kamu emekçilerini insanca yaşamaya yetecek bir ücret, güvenceli istihdam, güvenli gelecek, demokratik adil bir çalışma yaşamı, halktan yana bir kamu hizmeti ve tüm taleplerin hayat bulması için gerçek bir toplu pazarlık hakkı için birlikte mücadele etmeye, yeni bir satış sözleşmesine izin vermemek için seslerini yükseltmeye çağırıyoruz.